Kafein markasını sektörden tanıyorsunuzdur. Sektörde yirmi yıl aşkın süredir yapmış olduğumuz deneyimi artık bulut dönüşüm yetkinliklerini kurumlara sağlamak amacıyla buluşturduğumuz markamızın ismi All-in Cloud. Peki All-in Cloud neler yapar? Bu konuda da sizlere bilgi vermek istiyorum. All-in Cloud, uygulama ve Infrastructure Modernization, Data, A I ve Gen A I Transformation ve Security'yi bünyesinde Google çatısı altında Türkiye'de bulunduran tek marka. Bu anlamda telekom, finans, enerji gibi hizmet verdiğimiz müşterilerde security'nin de halen daha en önemli öncelik olduğunu biliyor olmanın ve bu yetkinliği sunuyor olmanın kıvancını taşıyoruz. Uyum çeşitliliği kapsamında öncelikle iş ekipleriyle birlikte oturup her iş sahibinin taleplerinin birebir dikkate alındığı ve bunun bulut dönüşümü açısından uygunluk ve olgunluk modelleri değerlendirmesi süzgecinden geçirildiği bir proje akışı kurgusu çalışıyoruz. Ve projelerimizi stratejik danışmanlıklarımızla bir yol haritası doğrultusunda destekliyoruz. Akabinde uçtan uca Managed Service, yani yönetilen hizmetler doğrultusunda L bir, L iki ve L üç tipi hizmetleri farklı hizmet düzeyi anlaşmaları doğrultusunda müşterilerimiz için sağlayıp müşterilerimizin altyapılarını emniyete alıyoruz ve böylece müşterilerimizin tamamen iş hedeflerine odaklanmalarını sağlıyoruz. Peki All-in Cloud bunları yaparken sadece yüzde yüz bulut çözümleri mi sağlıyor? Evet, kurumlar yüzde yüz buluta çıkabiliyorlarsa yüzde yüz Google yetkinliklerini kullanarak kurumlara değer sağlıyoruz. Bunun dışında kimi kurumlar lokalde belki regülatif sebeplerle kalmak zorunda kalıyorlar. O kurumlar için hali hazırda Google yetkinliklerini kullanarak sağlayabileceğimiz bir katma değer varsa bunu sağlıyoruz ya da veri, uygulama modernizasyonu ve yapay zeka konusunda kurumların lokalinde de yetkinlikler sağlayabiliyoruz. Peki bu konuda biraz örnek vermem gerekirse sizlere şöyle örnekler söyleyebilirim. Öncelikle müşteri segmentasyonu düşünün. elli yıldır belki kurumlar müşterilerini segmente etmek istiyorlar. Biz kurumlara Gen A I destekli segmentasyon sağlıyoruz. Düşünün ki kurum regülasyona tabi ve buluta verilerini çıkamıyor. P I I, kişisel veriler buluta gönderilemiyor. Ne yapıyoruz? Kurumların veri merkezlerinde o verileri yapay zeka kurgularıyla birlikte işlerken üretken yapay zeka yetkinliklerini kullanarak edindiğimiz içgörüleri de tamamen kurumun lokalinde kalan veri üzerinde zenginleştirerek kurumlara doğru segmentasyonu sağlıyoruz. Ve kurumlara bu doğru segmentasyonu sağladıktan sonra kurumlar kişiselleştirilmiş müşteri deneyimini daha kolay, daha hızlı, daha güncel ve doğru şekilde yapabiliyorlar. Örneğin bir tüketici olarak bir A V M'de daha sık alışveriş yaptığınız bir mağaza yakınından geçiyorsanız, sistem bunu algılayarak otomatik olarak geçmiş alışverişleriniz ve o mağazanın sahip olduğu stok bilgisini göz önünde bulundurarak sizlere bir takım öneriler getiriyor. Stokta kalmayan ürünler için hızlı sipariş oluşturma seçeneğine yönlendiriliyorsunuz. Keza bir başka örnek, talep tahmini, stok optimizasyonu gibi endüstrinin perakende, üretim her temelde aslında halen daha adreslemeye çalıştığı problemler. Bunlar için ne yapıyoruz? Kurumlarla birlikte kısa vade ve uzun vade iş hedeflerini öncelikle birlikte el sıkışarak çözüyoruz. Amacımız nedir? Amacımız lojistik optimizasyon mu? Stokların daha verimli hale getirilmesi mi? Tedarik zinciri sürecinin iyileştirilmesi mi? Yoksa stoğun fiyatı olan etkisinin doğru tahminlenebilmesi mi? Tüm bunlar için yapay zeka destekli modellerimiz doğrultusunda kısa vade ve uzun vade kurumun bütün verilerini göz önünde bulundurarak ek olarak makroekonomik faktörler gibi ya da dinamik fiyat değişimi gibi çeşitli faktörleri de göz önüne alarak talep tahmini ve stok optimizasyonu gerçekleştiriyoruz. Bu sayede uçtan uca tedarik zinciri süreçlerini optimize ediyoruz. Keza kurumların mevcutta Google'da kişisel olarak edindiğimiz arama motoru deneyimini kurumlara özgü veri doğrultusunda kurumlara özgü Google arama motoru sağlayacak şekilde özelleştiriyoruz. Ve böylece kurumlar, örneğin müşteri hizmetleri yetkilisi bir müşteriyle etkileşimi sırasında edinmesi gereken dokümanları kılavuzluk ederek tamamen bu sistem sayesinde edinip müşteri hizmetleri sürecini hızlandırabiliyor ve daha iyi, daha yetkin destekler sağlanabiliyor. Ya da şöyle düşünün, bir kurum tamamen insan kaynakları ve kurumsal hafıza deposunu oluşturabiliyor ve böylece beyaz yaka ya da mavi yaka istediği tüm bilgileri ediniyor. Ya da bir perakende şirketi düşünün, yaz için en uygun elbiseyi aynı Google deneyimini yaşar gibi ilgili kurumun verisi doğrultusunda ele alıyor. Dolayısıyla Retrieval Augmented Generation'da artık yapay zeka destekli süreçlerimize angaje ediyoruz. Ve bütün bu anlattığım örnekleri altı hafta ya da sekiz hafta gibi çok kısa sürelerde uzman veri, DevOps, uygulama modernizasyonu, yapay zeka ve stratejik danışmanlık ekiplerimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Daha detay konuşmak için sizlerle uzun uzun şirketiniz özelindeki bulut yolculuğu deneyimini konuşmak isterim. Tüm izleyenlere bulut dönüşüm yolculuklarında başarılar diliyorum.